Herkese selamlar arkadaşlar. üç Aralık Pazar İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Pazar günü çok güzel bir bülten görünüyor. Bu bültenden ben de sizler için altı karşılaşma seçtim. Bu altı karşılaşmanın hem İddaa tahminlerini vereceğim hem de Avrupa tahminlerini vereceğim. Ayrıca dört maça da skor tahminim olacak. İsterseniz ayrı ayrı değerlendirme yapabilirsiniz ya da skorların hepsini tek kuponda da alabilirsiniz ki bunu bir sistem kuponu olarak da önereceğim. Videomun son kısmında bundan bahsedeceğim. Düz olarak alırsanız da yirmi liraya yüz elli altı bin lira kazanma şansınız olacak. Bunu da tavsiye ederim, oynamışken bir yirmi lira atın, ben deneyeceğim, yüz elli altı bin lira veriyor. Bunun dışında korner kuponum olacak. Bir tane korner kuponu önereceğim. Bir tane de video İddaa kuponu önereceğim sevgili dostlar. Videoyu atlamadan izlerseniz bunların hepsine videonun içinde ulaşabilirsiniz. Beğeni diyorum, ısrarla altını çizerek sizlerden bu videoda beğeni rica ediyorum. Yapabiliyorsanız bir tane de yorum yapın ki YouTube algoritması bizi biraz algılasın. Cumartesi videomuzun görüntüleme sayısı çok düşük. Umarım bu videoda bunu biraz toparlamaya başarırız. Bir destek atarsanız eğer çok sevinirim sevgili dostlar. Tabii Avrupa bahislerimizi de artık videolarımıza eklemeye başladık ki Avrupa'dan oynayan arkadaşlarımız biraz daha kolay kuponları ve bahislere ulaşsınlar. Biliyorsunuz zaten ücretli Avrupa grubumuz da var. Dilerseniz buraya katılıp daha fazla kupon, daha fazla yapay zeka tahminleri, N B A listeleri, N B A kuponları, canlı bahisler gibi birçok içeriğe erişim de sağlayabilirsiniz sevgili dostlar. Buraya katılmak isterseniz de videonun yorumlar kısmında bulunan WhatsApp iletişim linkinden benimle iletişime geçebilirsiniz. İsterseniz artık YouTube videolarımızda Avrupa bahisleri de önerdiğimiz için iki maçlık ya da üç maçlık günlük kendinize bir kupon yapıp şansınızı deneyebilirsiniz. Size eğer kazandırabilirsek gelip gruplarımızda da bizlere hem destek olabilir hem de daha fazla kazanç yakalama şansını sahip olabilirsiniz sevgili dostlar. O zaman günün tahminlerine doğru girelim. Karlsruhe Hansa Rostock karşılaşmasıyla başlayalım. Bir korner tercihimiz olacak arkadaşlar. Burada videomuzlarımızı düzenli takip edenler, kanalımızı takip edenler Karlsruhe'nin geçen haftaki Nürnberg maçından hatırlayacaklar. Orada da bir korner kuponu önerimiz vardı ve başarılı olmuştu. Karlsruhe'yi yine eklemiştik. Toplamda on dört korner çıktı bu karşılaşmada. Ev sahibi altı korner kullandı. Deplasman Nürnberg'de sekiz korner kullandı. Niye bunu gösterdim? Çünkü Karlsruhe'yi takip ediyorum arkadaşlar. Takip etmeye devam ediyoruz. Bu sezon oynadığı on dört maçın on bir tanesinde dokuz buçuk üst bitti maçları. Maç başına on bir nokta elli korner ortalaması var. Yani bu on bir nokta elli korner çıkıyor maç başına bu takımın. Deplasman Hansa Rostock'ta karşılık verebilir mi? Onların maç başı korner ortalaması Karlsruhe'den de biraz daha yüksek. on bir nokta yetmiş birlik bir maç başı korner ortalaması var. O yüzden ben bu maçta deplasman takımının da Karlsruhe'ye karşılık verebileceğini düşünüyorum ve dokuz buçuk korner üstü bekliyorum bu karşılaşmada arkadaşlar. bir kırk beş Avrupa oranı var. Şu anda İddaa'da açık değil biliyorsunuz. İddaa'da korner bahislerini maç günleri açılıyor. Pazar günü açılacak dokuz buçuktan. Muhtemelen bir kırk civarı bir oranla açılacaktır. Avrupa'da şu an dokuz buçuk üstü bir kırk beşten açık. Videomuzun korner kuponumuzun ilk karşılaşması sevgili dostlar. İkinci maçımız İsviçre'den Saint Gallen Yverdon karşılaşması. Burada da ev sahibi Saint Gallen'in özellikle çok dikkat çekici bir iç saha performansı var. Bu sezon iç sahada oynadığı yedi maçın tamamını kazandı ve hepsinde en az iki gol atmayı başardı. Deplasman Yverdon'da şu anda formsuz bir dönemden geçiyor. Son altı maçını kazanamadılar ve bunların beş tanesinde iki ve daha üzerinde kalelerinde gol gördüler. Dolayısıyla bu zaten veriler bizi Saint Gallen'e doğru yönlendiriyor. Burada Saint Gallen'in gollerinin gelmesini bekliyorum. bir ve bir buçuk üstü İddaa için idealdir arkadaşlar. bir kırk bir İddaa oranı bunun. Bunu bu şekilde alalım. Avrupa'da ise bunu ev bir buçuk üst olarak alabiliriz. bir otuz iki orandan. Maçtaki skor tahminim ise üç bir ev sahibi galibiyeti olacak. Saint Gallen üç, Yverdon bir. Bu maçtaki skor tahminim sevgili arkadaşlar. N E C Nijmegen Ajax Hollanda'dayız. Bu da korner kuponumuzun ikinci karşılaşması. Burada da Ajax, biraz önce biliyorsunuz Bundesliga ikide Karlsruhe'yi anlatmıştım size. Ajax o takımın da bir üst seviyesi diyebilirim ki bu sezon sadece olaylı bir Feyenoord maçı vardı. Takip edenleriniz olmuştur. O maçta düşük bir korner çıktı. Onun dışında tüm maçları on ve daha üzerinde kornerle bitti. Ajax'ın ciddi bir korner ortalaması var. Maç başına on bir virgül kırk bir korner çıkıyor bu takımın karşılaşmalarında. Ev sahibi N E C Nijmegen'de maç başına on nokta doksan birlik bir korner ortalaması yakalamış. Yani Ajax'a karşılık verebilecek gibi. Bu maç için Avrupa'da şu anda sekiz buçuk üst korner açık durumda. bir otuz bir oranı var arkadaşlar. Ben sekiz buçuk üstten bu maçı aldım. Videomun son kısmında kuponumu zaten ekrana getireceğim. İddaada bu dokuz buçuk üstten açılabilir. dokuz buçuktan açılırsa İddaada mecburen dokuz buçuk üst olarak kuponlarınızı işaretleyeceksiniz. sekiz buçuk denk gelirse de sekiz buçuktan alırsınız. Dediğim gibi video korner kuponumu videomun son kısmında zaten göstereceğim sevgili arkadaşlar. Liverpool Fulham karşılaşması. Liverpool'da iyi bir gidişatı var. Son maç Manchester City deplasmanında da bir birlik beraberlikle çıktı. Özellikle Anfield'da çok iyi durumdalar ki bu sezon oynadıkları altı maçın altısını da kazandılar kendi sahalarında. Böyle iyi bir iç saha formu var. Rakibi Fulham'a da şöyle bir kısa bir göz attığımızda son maç Wolverhampton'ı üç iki mağlup etse de bir önceki maç üç birlik Aston Villa mağlubiyeti var deplasmanda. Son iki maç kalesinde beş gol gördüler. Ben burada Liverpool'un gol ve goller bularak kazanacağını düşünüyorum. İç sahada puan kaybı yaşamasını beklemiyorum. bir ve iki buçuk üst dedim İddaa için arkadaşlar. bir elli üç İddaa oranı bunun. üç sıfır Liverpool galibiyeti bekliyorum. üç sıfır skor tahminim.
Avrupa'dan oynayanlar da bunu ev bir buçuk üst olarak alabilirler. bir yirmi altı oranı var. Bu maçın ev bir buçuk üstünü değerlendirip yine bence bir kazanç çıkartabilirler. Manchester City Tottenham Premier'den devam ediyoruz. City videolarımda yer verdikçe hep dikkat çekmeye çalışıyorum ki özellikle Etihad'da çok başarılı bir Manchester City var. Her ne kadar son maç Liverpool'la bir bir berabere kalsa da öncesinde hem Premier Lig'de olsun Şampiyonlar Ligi'nde olsun çok başarılı. dört dörtlük bir Chelsea maçı vardı biliyorsunuz bir önceki maç ve altı birlik Bournemouth karşılaşması. Öte yandan Tottenham'da biraz formsuz, ligi iyi başlamıştı ama son üç maç kaybettiler. üç tane mağlubiyet ki bu üç maçta da kalelerinde sekiz gol gördüler. Etihad'da işlerinin zor olduğunu düşünüyorum. Manchester City'de burada gol yeme ihtimali var bana göre. Hem Bournemouth hem Chelsea hem de Liverpool karşılaşmalarında kalesinde gol görmüştü. Dolayısıyla burada Manchester City'nin kazanmasını bekliyorum. Bir yandan da golleri de değerlendirmek istedim burada. bir ve iki buçuk üst. İddaada bir elli iki oranı var arkadaşlar. Bu maçta iddaa tercihim bu olacak. Maçtan skor tahminim ise üç bir Manchester City kazanır. Avrupa'dan oynayanlar için de iki buçuk üst tercih, güvenli bir tercih. bir otuz yedi oranı var arkadaşlar. Bu şekilde bir tercihe gidebilirsiniz. Bundesliga'da videomuzun son karşılaşması Bayer Leverkusen Borussia Dortmund. Bayer Leverkusen'i değerlendirmeye devam ediyoruz. Muhteşem bir sezon geçiriyorlar. Bakalım bir yerlerde mutlaka takılacaklar ama şu ana kadar harika gittiler. Tabi bu maçta sert bir maç olacak. Borussia Dortmund'da son haftalarda özellikle hücum yollarında çok etkili. İki tane arka arkaya mağlubiyet almış olsa da dört ikilik Mönchengladbach galibiyeti var. dört hafta önce üç üçlük bir de Frankfurt deplasmanında beraberlikleri var. Bu iki maç bence biraz daha bize ışık tutuyor. Gollü bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. İki tarafında birbirine gol atmasını ve toplamda üç ve daha üzerinde bir gol çıkmasını bekliyorum bu karşılaşmadan. K G var artı iki buçuk üst arkadaşlar. bir kırk oranı var bunun. İddiadan oynayanlar bu tercihi değerlendirebilir. Maçtan skor beklentimizi üç ikilik Leverkusen galibiyeti. Çok güzel bir oranı var. üç iki skor tahminim. Ee, Avrupa'dan oynayanlar ise burada daha güvenli önerim iki buçuk üst olacak arkadaşlar. Doğrudan oyun genelinde üç gol bir otuz dokuz orandan Avrupa'dan oynayan arkadaşlarıma tahminimdir. Bu şekilde bir değerlendirme yapabiliriz. Şimdi gelelim sırayla kuponlarımızı alalım. Video kuponumuzu hemen söyleyelim. Manchester City bir ve iki buçuk üst video kuponumun ilk karşılaşması. Bayer Leverkusen Dortmund K G var artı iki buçuk üst arkadaşlar. Video kuponumuz, ideal kuponumuz budur. Bunun nesine şöyle bir bakıyorum oranına. bir doksan oranı var arkadaşlar nesine. Bunun dışında korner kuponumuzu da ekrana getirelim. Şu anda iddiada açık değil. Avrupa'da ben oynadım. bir doksan oranı var arkadaşlar. Ajax maçı sekiz buçuk üst.
Karlsruhe maçı dokuz buçuk üst korner videomuzun korner kuponu. Ayrıca skor kuponumuzu da getirelim. Beğendiğiniz skor tahminimizi tekli olarak değerlendirebilirsiniz. Bunu da yapın mutlaka ama şöyle bir yüksek kazanç hedefleyenler için de bir skor kuponu hazırladım. dört maç zaten videomun içerisinde tahminlerimi söyledim. yirmi liraya yüz elli altı bin lira ikramiye veriyor arkadaşlar. Eğer tüm tahminlerimiz gelir. Sistemli oynarsanız eğer sistem iki üç dört yapıp iki misli olarak işaretlediğinizde sadece yirmi iki lira kupon parası yatırıyorsunuz. dörtte dört yaparsanız yirmi üç bin liralık bir ikramiye veriyor. Eğer ki iki ya da üç tane skorumuz gelirse yine e, geldiği oranlarla birbirimize çarpıp oradan yine bir kazanç elde ediyoruz sevgili dostlar. Bu şekilde bir pazar videomuz oldu. Bülten güzeldi. Hem korner kuponu, video kuponu, skor tahminleri hepsini ekledim. Avrupa tercihlerimizi de verdik. Sizler artık geriye ne kalıyor? Sizlerin videomuza bir beğeni bırakması kalıyor. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.